Bugün sizlere günlük hayatta Hollandaca kullanılan yaklaşık 24 ya da 25 ifadeyi sunacağım. Bu ifadelerde arkadaşlar, dediğim gibi günlük hayatta karşımıza çıkan, duyduğumuz, bilmek istediğimiz, konuşmak istediğimiz ya da kullanmak istediğimiz önemli Hollandaca kalıpları, ifadeleri yani cümleleri öğreneceğiz. Değerli dostlar, hazırsanız buyurun geçelim. İlk cümlemize birlikte bakalım. Waarover wil je praten? Waarover arkadaşlar ne hakkında demek. Yani what over değil de waarover diyoruz. Wil je sen istersin, praten konuşmak. Yani ne hakkında konuşmak istiyorsun? Waarover wil je praten? Bir sonraki cümlemize geçelim. Kom op voor jezelf. Kom op hadi ama demektir arkadaşlar. Voor jezelf ise birlikte bakalım ne anlama geliyor. Kendine gel demek. Yani voor jezelf. Kendin için hadi ama. Tam tercüme böyle oluyor ama anlam olarak kendine gel demek. Kom op hadi ama voor jezelf. Hadi ama kendin için yap, kendine gel gibi. Ik kan je niet plaatsen. Plaatsen yerleştirmek arkadaşlar. Ik kan je niet seni, yani ik kan je niet plaatsen seni zihnimde bir yere yerleştiremiyorum demektir. Yani seni çıkaramadım. Birini görüyorsunuz ve ik kan je niet plaatsen, sorry, wie ben je, ik kan je niet herinneren, seni hatırlayamıyorum gibi. Ik neem je niet serieus. Seni ciddiye almıyorum demektir arkadaşlar. Neem. Ciddiye almıyorum. Buradaki serious ciddidir. Seni ciddiye almıyorum. Umarım arkadaşlar ifadeleri anlıyorsunuzdur. Ik neem je niet serieus dediğinizde birisine seni kale almıyorum, seni ciddiye almıyorum demektir. Je overdrijft. Je overdrijft. Sen haddini aşıyorsun, yani abartıyorsun demektir arkadaşlar. Yani abartıyorsun, mübalağa yapıyorsun. Je overdrijft. Evet arkadaşlar, Hollandaca ders videomuzda ifadeleri öğreniyoruz. Dat meen je niet. Dat meen je niet. Bunu demek istemiyorsun. Bakın arkadaşlar, neem almak, meen ifade etmek. Yani bir manada bulunmak. Yani ciddi olamazsın. Bunu ciddi söylemiyorsun. Bu ciddi olamaz. Bu doğru değil gibi. Dat meen je niet. Het kan me niet schelen arkadaşlar. Schelen de diyebilirsiniz. Schelen de diyebilirsiniz. Fark etmez. Umurumda değil demektir. Het kan me niet schelen.
Umurumda değil. Bir sonraki ifademiz Ik ben heel erg ziek. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Erg ziek, çok hasta. Ik ben heel erg ziek. Çok fazla hastayım. Yani çok hastayım demektir. Ik ben heel erg ziek. Ik ben net thuis van werk. Ik ben net thuis. Şu an evdeyim. Nereden? Van werk. İşten. Yani işten eve yeni geldim demektir. Ik ben net thuis van werk. Net hemen şu an şu durumda. Tam olarak demektir. Er is een noodsituatie thuis. Noodsituatie acil durum demektir. Nood aciliyet, situatie ise durum demektir. Thuis evde demektir. Er is var demektir. Een bir demektir. O halde cümlemiz evde acil bir durum var. Hoe laat is mijn afspraak? Hoe laat is mijn afspraak? Afspraak randevu demektir arkadaşlar. Randevum saat kaçtadır? Hoe laat is mijn afspraak? Er is iets mis met mijn auto. Arkadaşlar mis kayıp bir şey demektir. Iets bir şey demektir. Met mijn auto aracımda demektir. Arabamda. Er is var demektir. Arabamda bir sorun var. Er is iets mis met mijn auto. Er is file op de weg. De weg arkadaşlar yol demek. Op de weg yolda demek. Bakın arkadaşlar. Huis ev demek. Thuis evde demek. De weg yol demek. Op de weg yolda demek. Gördüğünüz gibi bazen op bazen t eki dahi d da anlamına bürünüyor. Hoe lang moet ik wachten? Hoe lang moet ik wachten? Wachten beklemek fiili. Moeten ise yardımcı fiil olan zorundalık fiili. Hoe lang ne kadar uzunlukta, ne kadar sürede demektir. Yani ne kadar beklemeliyim demek istediğimizde hoe lang moet ik wachten deriz. Ik moet nog iets regelen. Regelen düzenlemek fiilidir. Nog hali hazırda, hala demektir. Iets bir şey demektir. Ik moet nog iets regelen. Hala, hali hazırda ayarlamam gereken bir şey var. Yani düzenlemem gereken bir şey var demektir.
Ik heb een ongeluk gehad. Bakın arkadaşlar, burada voltooide tijd'ın güzelliğini görüyoruz. Gehad, hebben fiilinin voltooide tijd, yani şimdiki zamandaki geçmiş hali diyelim. Ik heb gehad, sahip olmuş oldum gibi düşünün. Ik heb een ongeluk gehad ise bir kaza yaptım, bir kaza edindim gibi. Ik voel me niet lekker. Lekker kendimi yani iyi hissetmemektir. Niet lekker. Ik voel me, voelen fiili burada hissetmek, kendimi iyi hissetmiyorum ifadesi ik voel me niet lekker'dır. Ik vind het heerlijk. Ik vind, ben buluyorum. Het heerlijk, hoş, güzel. Yani fevkalade. Türkçe olarak şimdiki haliyle biz buna bayıldım deriz. Ik vind het heerlijk. Eski Türkçe ile bu fevkaladedir gibi. Geweldig ifadesi ise arkadaşlar mükemmel demektir. Nereden aklıma geldi? Sinonimler bazen böyle aklıma gelince söylüyorum size. Hadi basit bir cümleye dönelim. Ik begrijp het. Ben onu anlıyorum. Arkadaşlar, begrijpen fiili anlamaktır. Snappen ise kapmak, edinmektir. Verstaan fiili ise idrak etmektir. Üç fiil de anlama babında kullanılabiliyor. Ik hoop van wel. Ik hoop van wel. Umarım o öyledir. Ik hoop van wel. Yani güzellik ümit ediyorum. Umarım öyledir. Ik ben klaar om te gaan. Ik ben klaar, ben bittim, ben hazırım. Om te gaan, gitmeye. Om te, e, a, y, ya gibi duruma dönüştürür. Neyi? Fiili. Om te gaan, gitmeye. Om te eten, yemeye. Om te kijken, bakmaya. Om te leren, öğrenmeye demektir. Kan ik je iets vragen? Kan ik je iets vragen? Iets bir şey. Vragen soru sormak fiili. Kan ise kunnen, edebilmek, yapabilmek, ebilirlik yardımcı fiili. Sana bir şey sorabilir miyim ifadesinin Hollandacası kan ik je iets vragen? Ja, tuurlijk. Wat zou jij doen?
Wat zou jij doen arkadaşlar? Wat zullen jij doen'un yani gelecek zaman olan zullen yapacaksın fiilinin geçmiş zaman hali yapardın anlamına gelir. Zou, zouden. Wat zou jij doen? Sen ne yapardın? Sen olsan sen ne yapardın gibi düşünün. Sen yerimde olsaydın ne yapardın? Wat zou jij doen als jij was plaatsen van mij diyebilirsiniz mesela. Ik kom zo terug. Hemen döneceğim. Ben hemen geri döneceğim. Zo hemencecik demek burada. Terug geri demek. Ik kom da gelmek. Yani ben buraya geri geleceğim anlamına geliyor aslında. Waarover wil je praten ile başladık ve waarover wil je praten ile bitiriyoruz. Ne hakkında konuşmak istiyorsunuz? Peki ben şu cümleyi böyle değiştireyim. Sizden de yorumlardan cevap alayım. Waarover wil je leren? Ne hakkında öğrenmek istersiniz? Yani hangi dersleri öğrenmek istersiniz? Benden ne istiyorsunuz? Yorumlara yazarsanız ben de size geri dönebilirim. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler. Bugünkü Hollandaca öğrenme serüvenimizin de sonuna geldik. Yaklaşık olarak 25 tane ifadeyi sizlere sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Tot volgende les.